Macera nedir? Macera yaşarken nelere dikkat etmeliyiz? Macera, sıradan bir günün olağanüstü anları bölünür, bazen yeni bir yeri gezmek, bazen bir kitapta bilinmeyen bir dünyayı okumak bile macera olabilir. İşte maceracı bir çocuk olmak için bilmen gereken bazı şeyler. Birinci, macera her yerde olabilir. Macera sadece ormanlarda ya da uzak diyarlarda olmaz. Evdeki eski bir sandığı açmak bile bir keşif olabilir. İkinci, hazırlıklı olmak çok önemlidir. Yanına not defteri, su, her çeşit, küçük bir kalem ve haritayı alabilirsin. Havanın nasıl olduğunu kontrol edin. Üçüncü, güvenlik her zaman önceliklidir. Tek başına uzak dağılmaması. Hayal gücün en güçlü aracındır. Bir koltuk battaniyesiyle kaleye, bir karton kutu uzay gemisine dönüşebilir. Oyunun kendi hikayelerini onların. Unutma, en iyi maceralar önce hayal etmeye başlar. Altıncı, doğayı tanımak için harika bir fırsattır. Ağaçların isimlerini öğrenir, kuş seslerini dinler. Doğaya zarar verme, çöpünü topla, çiçekleri koparma. Doğa en güzel oyun alanıdır ama ona iyi bakmalıyız. Yedinci, arkadaşlarla macera daha güzeldir. Birlikte oyun oynamak, gizemli geceler yaratmak çok eğlencelidir. Takımın çalışmasını öğrenirsiniz. Paylaşmayı, yardımlaşmayı ve birlikte gülmeyi keşfedersin. Sekizinci, macera bazen zihindedir. Bir kitabı kırıyor, başka bir dünyada yolculuk ediyorsun. Rüyalarında bile büyük maceralar yaşayabilirsin. Yazılarınızı çizim yaparak ya da müzikle kendi maceranızı anlatabilirsiniz.